İsmim Emir Tolga Cicim. Demiryollarında tren teşkil işçisi olarak çalışmaktayım. Demiryollarında çalışmak benim için bir gurur. Bu arkadaşlarım için de geçerli. Yani çok onurlu bir mesleği yaptığımızı düşünüyorum ben. Ee, Devlet demiryollarımız geçmişten bugüne kadar e, önemli, e, özellikle son dönemlerde bir üst safhaya atladığını düşünüyorum ben. Hızlı trenlerimizle yurdun dört bir yanına ağlarla örüyoruz. Bunun yanında dizel trenlerimiz var, yolcu trenlerimiz, yük trenlerimiz. Bunlar bizim e, nasıl desem, bunlar bizim gururumuz yani geçmişten günümüze gelen bir değerimizdir. Bunlardan kesinlikle vazgeçemeyiz. Demiryolları e, her geçen gün daha da ileriye gitmekte. E, yenileşen e, yollarımızda, yeni demiryolu araçlarımızda, yeni vagonlarımızda, yeni hızlı setlerimiz özellikle Siemens'ler olsun, Kaflar olsun. E, artı bunun yanısına e, uluslararası olarak da dış hatlarımıza ulaşmaktayız. Bu bizim için büyük bir onurdur. Demiryolculuk kısaca bir aşktır. Bu meslek yani girdiğim günden bu yana, yani çocukluğumdan da istediğim bir meslektir demiryollarında çalışmak. Ee, Bu bizim için bir yani vazgeçilmezimizdir. Demiryolcu olmak benim için bir gururdur. Bunun tarifi yoktur.